İşe gitmesin. O zaman kalır mısın?
Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın 6. bölümündeyim falan. Şimdi biz evin camlarını yapacağız. İlk önce ben sandığımı açacağım.
Ay, Hançer'e de başkanlık pek yakışmış vallahi.
Ay bu taraftayım.
Böyle bir asillik gelmiş üstüne.
Birazcık unuttum ya, video çekemiyor.
Herkes çevresinde pervane oluyordu.
Şimdi ben buradan 8 tane demiri alacağım. Ne yapacağım sence?
Tabii koltuk sevdası olunca öyle oluyor.
Nerede bu şey?
Yakında Hançer de takılır o bakanlığın üstüne.
Çalışma masası buradaymış.
Böyle yüce dağları ben yarattım havasına girer artık o da.
Ne yapacağım bununla arkadaş?
Ay yok.
Tahta mı?
Hançer hayatta girmez ya.
Ne yapacağım sence? Demirle tahta ne olur?
Eldivenlerin arasından seçip ona bir sarıldı.
Ne yapayım? Kılıcı yap.
Ay çok ilgilendi. Çünkü Hançer yani vefakar kızdır.
Bakayım çubuğum var mı?
Değil mi?
Tamam, taşım da var. Yapayım.
Cemil, ha?
Tamam Derya, ne geceymiş be?
Arkadaşlar filmin sesi bu.
Anlat anlat bitiremedim. Yeter artık.
Dur bir de küreğim de kırılmış.
Sen onu bunu boş ver. Benim boya kıyafetlerini bu malzemelerinin arasına koydun mu?
Koy. Ya ama bir şey söyleyeceğim. Şu boya badana işlerinin fiyatlarını biraz arttırsan diyorum.
Vallahi da çok korkuyorum arkadaşlar. <clears throat>
Sonuçta sen artık vakıf başkanının abisisin.
Şöyle bir
Ya Derya, mahsus mu yapıyorsun ha? Küsüm ben ona. Anla şunun adını bu evde.
tahta alayım.
Neyse. Hadi size afiyet olsun.
Şu bir ağaç yeterli.
Ay,
Tamam, şimdi eve gidip...
hemen.
Aa, panda. Pandalar bizi öldürmüştü.
Neyse neyse. Böyle bir kardeşim yokken küstüm deme geldiğine göre inadını kırmış durumdadır yani.
<gasps> Creeper.
Ben yakında barıştırırım bunları, değil misin?
Uy, Creeper vallahi gördük.
Sonuçta ailesi olarak Hançer'in arkasında durmamız lazım, değil mi ama?
Şimdi ne yapacaktım? Heh, kalkan. Bazen unutuyorum ya ne yapacağımı.
Sen var ya Derya sen.
Şöyle yapılıyordu sanki.
Kimin ne zaman yanında duracağını iyi bilirsin sen. Hı.
Ya unuttum ya tahta yapmayı bunları.
Keşke sen de bilseydin de başına bu işler gelmeseydi. <laughs> Ay neyse neyse, sabah sabah uğraşmayalım birbirimizle. Şu parayı alalım da bir rahatlayalım.
Şöyle miydi?
Ay param da bitmiş.
Nasıldı ya? Öğrenmeye çalışıyorum ama.
Git de koy bir tane.
He, böyleymiş, bir demir gerekli.
Haklısın Derya. Ya ben bile bu paranın geleceğinden emin olamıyorum ya.
Tamam, şeyime kattayım.
Hadi bir gelir gelir geliyor.
O şeyime gelmiş.
Yok yok, kesin gelir ya.
Şimdi ben bir tane göğüs zırhı yapmak istiyorum da.
Sen rahat ol. İnşallah.
Şey, bir demirim eksik.
Emin olamıyorum. Ben bu şantajı becerdim mi?
Yok o zaman bunları düşünürüz ne yapacağımızı. Bir gün evin camlarını yapacağız arkadaşlar.
Ay neyse, başımdan bir salayım da neyse.
Yemeğim de var mı ya? Yok. Neyse çürük etler alayım yerim. Zombi eti.
Yine neyi unuttun acaba? Neyi neyi?
İskelet okçu gördük mü var ya, böyle kendimizi koyuyoruz. Zombi istilası oldu mu? O tak tak. Bakayım camlarım 48 tane. Acaba diğer videoda toplamış mıydık? Hayır hayır.
Ölçtüm.
Burada. Vallahi direkt camı katacağım.
3 demir sattım.
Az önce creeper gördünüz. Gördük.
Günahım.
Bu kadar geldi.
Neyse o kadar da korkak olmayayım ya. Bak yemeğim yoktu. Alayım şunu. Oha bir vuruşta öldürdük. Aa, Creeper orada. Vallahi öldüreyim. Lan. Oha manyağa bak.
Kolay gelsin.
Neyse ben almayayım. Boş ver. Ne bakıyorsun lan?
Hemşire Hanım, biraz önce bir aracı kurum aradı. Bir müşterileri miktarda bağış yapmak istiyormuş.
Bir tanesini yapacaktık vallahi bizi öldürdü. Nasıl bir şeydi ya?
Kimmiş? İsmini vermek istemedi.
Kaç gündür video atamıyorum işte, zamanım olmuyor.
Yalnız
Ne yapayım ben de?
Yalnız ne?
Şimdi atmaya çalışıyorum ama atamıyorum yani.
Bir şartı varmış.
Zamanım olmuyor.
Ne şartı? Sizinle baş başa bir akşam yemeği yemek istiyormuş.
Şimdi bu tarafı yaptık. Şöyle. Ay. Evin camlarının yerinde bırakırdım da. Ama işte.
Ben yani şartı tam anlayamadım.
Ondan sonra teleport gelip patlar.
Yani ben şimdi akşam yemeği yemezsem vakfa bağışta bulunmayacak mıyım?
Bazı kişileri izliyorum Minecraft oynarken. Öyle oluyor hep. Ben de korktum ne bileyim.
Bilmiyorum, öyle bir şey dedim ben ama.
Öyle yapıyorum.
Adam danışmak istiyor belli ki.
1, 2, 3.
Yüksek meblağ bağış yapacak. Parasını nasıl kullanılacağını görmek istiyor. Belki bir fikir verecek.
Şöyle.
Ya tamam tabii ki ama adını niye saklıyor?
Aa, telefonumun şarjı az kaldı.
Tuhaf değil mi sence de?
İş dünyasında böyle şeyler olur.
Neyse şarja katayım, şarjlı oynayayım.
Sonuçta senin paran oluyor. Belki oraya Batum'a gideceksin. Nereden gelecek adam? Değil mi?
Arkadaşlar babamın telefonunun sesi.
İş hayatı incelikleri bilir. Tabii sen bunlara o kadar çok hakim değilsin. Zamanla anlarsın, merak etme.
Bu evin camlarını yapacağız bu bölümde. 3, 4.
Ya akşam yemeği değil de öğle yemeği daha uygun olur sanki.
Şöyle.
Sen iş kadınısın ya. Artık bunu bilip öyle davranman gerekiyor. Önemli olan toplantılar akşam yapılır. Bağışçıya sen uyarsın. Bağışçı sana gelir.
Daha haberler sabah yönlendirir misin ben?
Abo Creeper patladı.
Tabii hanımefendi.
Neyse evime bir şey olmadı ya, yeter o bana.
İş dünyasında böyle davetlere açık olman lazım.
Şöyle şunları alayım.
Tabii sen bilirsin.
Şimdi bir blok yapsam bir şey olmaz. Bu creeperlar ya.
Sen şimdi bana iş mi teklif ediyorsun yani?
Yani sen de istersen tabii.
Ya sağ ol Altan.
Ne yapayım arkadaşlar?
Ama ben böyle bir iyiliği kabul edemem.
<clears throat> Açayım işte.
Seni iyilik taşıyamam.
Ya bunun iyilikle bir alakası yok ki Sıla. Yani görüyorsun gerçekten bir yardımcıya ihtiyacım var benim.
Yok mu kırmayacaktım.
Aylar sonra ilk defa şu masaya böyle bir sofra kuruldu. Bu evi çekip çevirecek bir yardımcıya zaten ihtiyacım var.
Oha 45 tane tahta çıkmış bile.
Aslında ne zamandır farkındaydım ama bu sabah bir kez daha anladım.
Ya doğru diyorsun, gerçekten bir yardımcı lazım sana yani.
Evet, ben de lazım diyorum işte. Bak ikimiz de birbirimizi tanıyoruz.
Şöyle.
Yani ben öyle tanımadığım birisini zaten evime almak istemem. Sen de tanıdığın birisiyle çalışmak istersin herhalde.
Diğer bölümde tarla yapacağız.
Bak burada kalırsın, yer içersin.
Maden varsa madene de ineriz.
Maaş artı sigorta.
İşte maden yok.
Bir günde izin.
2 gün izin.
Sen de ne yaptın Sıla? Yani iyi pazarlıkçı çıktın. Tamam, 2 gün izin.
Fazla odun yaptım sanki.
Ama ben de her sabah kızarmış ekmek isterim.
Tamam ama bugün izinliyim.
Hayda. Daha çalışmaya başlamadın mı?
Şirkete gelip Hançer ablaya sandviç almak istiyorum işe girdiğimde.
Tamam, olur. Hadi o zaman sen hazırlan, birlikte çıkalım.
Şöyle.
Tamam.
Neredeyse 64 tane olacak. 4. Şöyle.
Çantaymış da. Günahlarını persin diye yollamış da.
Abo camım bitti.
Sen üç kuruşluk aklınla beni kandıracağını sandın.
Şurada olması lazım. Fırında birazcık daha pişiyordu. 16 tane yetmez galiba.
Bana şantaj yapanın sen olduğuna dair içime bir şüphe düşmüştü ama
Oha 64 tane oldu bile tahta. Şey kırmamıza bile gerek kalmadı odun.
dün gece yaptığınla kendini iyice ele verdin. Artık emin ol.
Şöyle bence yeter.
Ne şantajı Mukadder Hanım?
4, 8, 8 yeter.
Ne diyorsunuz siz? Hangi şantajcı 10 milyon istedikten sonra paraya bir de iki burma bilezik sıkıştırır ki?
Böyle.
Bak, bak çakala bak.
Arkadaşlar benim bir tane hileli dünyam da var.
Seferden haber istemiş. Ah Derya. Bunu ancak senin gibi açgözlü ahmaklar yapar.
Hileli dünyam da var. Orada da videomu çekmek istiyorsanız yoruma yazın. Arkadaşlar evimiz bitti.
Ne bahsediyorsun? Ben hiçbir şey anlamadım.
Açlıktan çürük et yiyorum ya, zombi eti.
Git kızım. Sen seversin vurmayla şantaj yapmayı.
Arkadaşlar evimiz bitti derken burası açık kalmış.
Hala anlamadın sen.
Camım yetmiyor. Bitme.
Nusret gelince iyice anlatır sana.
3 tane kum lazım. 3 tane kum. Gece olmadan hemen şöyle kazayım.
Başka zaman burayı doldururum. Çok güzel görünüyordu değil mi arkadaşlar? Benim beynimde bir tane taktik var. O taktikle yaparım. Toprak koymayacağım yani. Yine kum olacak. Ben kumları toplayayım dedim. Dedim ki zamanımı alır diye videoda. Gece oldu. Son 3 cam lazım. Ay lazım. <laughs> Cam bozuldu. O camı da yaptık mı evimiz bitiyor.
Hançer Hanım, Engin Bey gelince haber vermemi istemiştiniz. Biraz önce odasına bekliyor.
Bir tane demir bulsak göğüs zırhı yapacağım.
Tamam, tamam hemen geleceğini söyle ona.
Tamam. Bu da bittiğine göre ay oradaki camı almadık. Ve evimiz bitti. Evimiz bitti. Şu anda evimiz bitti.
Nihal'im biliyorum. Evet, Engin'den akıl almaya gidiyorum.
Ay. Daha tarla da yapacağız. Oha, burada bir sürü çimen var.
Dediğin gibi iş dünyasını bilmediğim için öğrenmeye çalışıyorum.
Sen bu çocuklara bakın.
Ne arıyorum sence?
Bugün vakti olan sensin.
Çimenlerde ne aranır? Tohum. Böyle tarla yapacağımız gün lazım oluyor ya. Bir de çimenleri temizliyorum. Oha, 6 tane bulduk bile. O kadar çimen var ki. Ay. Kumu kırdım. Neyse olsun yine de.
Nerede? Evin masraflarını da bu kartla yaparsın. Ayrıca sana maaş da karttan da.
O kadar çimen var ki.
Şurada da havalımız var.
Fazlaca tohum. Diğer çimenler arasında bir sürü çıkmışlar.
Buraya da kıymetli ürünlerini doldurursan sigortanı da hemen başlatır.
Benim de cebim ne sevmiş avukat ya. Biraz bakın, bir işler bir deneyelim. Ben daha o kadar bir iş yapmadım ki. Belki beğenmeyeceksin işimi.
Yani benden yana bir sorun yok. Hani onu bil de.
Biraz zaman ver bana. Önce ben bir alışayım, içime sinsin.
Tamam.
Ondan sonra ben sana söylerim zaten sigortamı yap diye.
Birkaç tane tohum vardı orada. Almadım.
Tamam. Yani nasıl istersen.
Başka var mı? 10 tane tohumumuz oldu. O kadar çimen var ki yani.
Sıla, ne işin var senin burada? Sana müjde vermeye geldim abla. İşe girdim ben. Aa, ne işiymiş bu? Kafede mi çalışacaksın yoksa? Yok, yanında yaşayan bir adam var. Onun evinin işini göreceğim işte. Yemekleri, temizlikleri.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik.
Yemek bedava, yatak bedava.
Ya burada da bir civcivin kopardım.
Dur baba, açacağım. Tamam. Arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum.
Hem maaşı da fena değil.
Bay bay.